Konuşmasını yapmak için Eğitim-İş Uşak Şube Başkanı Ercan Uzun'u buraya davet ediyorum.
Sayın basın, değerli arkadaşlar, sesimizi giderek yükselteceğiz. Barınamıyoruz, geçinemiyoruz, yaşayamıyoruz. Bugün burada eğitim emekçilerinin terk edildiği sefaleti anlatmak, emekçilerin nasıl nefes alamaz hale getirildiğini göstermek için bir aradayız. Senede bir gün Öğretmenler Günü'nde öğretmenleri övenlerin senenin diğer günlerinde öğretmeni nasıl zor koşullarda çalıştırdıklarını, nasıl insani olmayan ücretleri reva gördüklerini anlatmak için buradayız. Bugün alt üst olmuş ülke ekonomisine rağmen toz pembe tablo çizmeye çalışanlara karşı barınamıyoruz, geçinemiyoruz, yaşayamıyoruz demek için buradayız. Bilindiği üzere TÜİK'in yalancı enflasyon rakamları, sarı sendikaların iktidarı memnun etmeye endeksli tavrı ve iktidarın emek düşmanı bakış açısıyla şekillenen 7. dönem toplu sözleşme müsameresinde perde yine yoksullukla kapanmıştır.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Belirlenen zam teklifi hem bugünün gerçek enflasyon rakamlarının hem de Merkez Bankası'nın önümüzdeki yıl için açıkladığı ve yine kim bilir kaç kez revize ederek yukarıya çekileceği iyimser enflasyon rakamlarının dahi altında kalmıştır. Onca büyük laf, onca vaat, onca beklentinin ardından bu sürecin sonunda yine hükümetin utanç verici zam teklifinin kabul edilmesi ortada alın terimiz için bir görüşme değil bir dayatma olduğunu bir kez daha ortaya koymuştur. Daha önceki TİS süreçlerinden miras kalan birçok kazanım yeniymiş gibi makyajlanıp önümüze konmuştur. Bir kez daha öğrendik. Emeğin onurunu iktidarın bir aferine satan sarı sendikalar emekçinin hakkını savunamaz. Gerçekleri çarpıtma enstitüsü gibi çalışan TÜİK'ün ve hükümetin noteri gibi çalışan kamu hakem heyetinin yapısındaki çarpıklık söz konusuyken hileli maçta adil sonuç olmaz. Memur ve memur emeklisi için açlık sınırına düşmek anlamına gelen Kamuda işçi memur arasındaki ücret makasını ters orantıya sokan, seçimden seçime hatırlanan ve vaat edilen haklarımızı görmezden gelen bu sonuç tüm kamu emekçileri gibi geleceğin mimarı olan eğitim emekçileri açısından da bir utanç tablosudur. Şimdi bizden susmamızı bekliyorlar. Bizim insani koşullarda çalışma hakkımızı çaldılar. Bizim evimize göğsümüzü kabartarak sınıfımıza sadece derslerimizi düşünerek girme hakkımızı çaldılar. Bizim yaşanabilir emeklilik hayalimizi çaldılar. Bizim ay sonunu bekleme halimizi bitmeyen bir kara kışa çevirdiler. Bizim öğrencilerimize layık bilimsel eğitim verme hakkımızı çaldılar. Kendi yarattığı ve 20 yıldır uyguladığı torpil mekanizması olan mülakatı kaldırmayı seçim vaadi haline getirerek tarihe geçmişlerdi. Şimdi bu sözlerinde tutmayacaklarını ilan ettiler. Eğitimden liyakati gencecik insanlardan hak ettikleri kadroları çaldılar. Ve şimdi bizim susmamızı bekliyorlar. Çok beklerler. Susmadık, susmuyoruz, susmayacağız. Barınamıyoruz, geçinemiyoruz, yaşayamıyoruz. Bin odalı sarayın ışıkları kapandığında sadece birkaç ay sonra bile eğitimin birçok sorunu çözmek için kaynak ortaya çıkabilecekken eğitimden, eğitim emekçisinden yani gelecekten çalanlara eğitim emekçisinin haksızlık karşısında nasıl susmayacağını, nasıl ders vereceğini göstereceğiz. Kadrolaşma, mobbing, haksız soruşturmalar eğitimde kol gelmekte, birçok mesleki hakkımız da sistemsel olarak gasp edilmektedir. Bıçak kemiğe dayanmakla kalmamış, kesmeye başlamıştır. Bugün bunu kanıtı olan utanç karneleriyle maaş bordrolarımızla karşınızdayız. Baş öğretmenin gelecek nesilleri emanet edecek kadar güvendiği eğitim neferlerine reva görülen sefalet budur. Eğitimi önem sırasına sonlara iten çağ dışı yönetim anlayışının yol açtığı rezil tablo budur. Ülkenin her alanını sarmalayan gerici, antidemokratik tavır eğitimi de sarmalamıştır. Mesleki itibarımız, demokratik hak ve taleplerimiz, çocuklarımızın layık, bilimsel, demokratik, parasız ve eşit eğitim hakkı için mücadelemiz ve sesimizi büyütüyoruz. Mesleğimizin onuruna ve geleceğimiz olan çocuklarımızın eğitim hakkına sahip çıkıyoruz. Dernek ve vakıf maskesi takan gerici yapılarla imzalanan protokoller eğitim bilimine, pedagojiye, layık ve bilimsel eğitime taban tabana zıt, eğitim ve öğretim birliğine ve yasalarımıza açıkça aykırı olan ÇEDES ve benzeri projelere karşı çocukları korumak, vatanı korumaktır şiarıyla hareket etmeye devam edeceğiz. Eğitime ve çocuklarımıza sahip çıkacağız. Eğitim İş olarak altını çiziyoruz. Buna boyun eğmeyeceğiz. İnsani çalışma şartları ve insani ücretlere kavuşana kadar eylemlilik sürecimizi giderek arttırıyoruz. 4 Kasım'da Konya ve Kocaeli, 11 Kasım'da Ordu ve Aydın, 18 Kasım'da Tekirdağ ve Van merkezli bölge eylemleri düzenleyeceğiz. Öğretmenler Günü'nü ise kutlamıyoruz ve riyakarca kutlamaları kabul etmiyoruz. O gün üretimden gelen gücümüzü kullanarak iş bırakacak ve baş öğretmenimize şükranlarımızı sunacağız. 25 Kasım'da başkentte düzenleyeceğimiz büyük buluşmada ise Fakir Baykurt'un yoldaşları olarak el açmayacak, ders vereceğiz, haklıyız, kazanacağız.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Emekçiler açlığa mahkum değildir.
Emekçiler açlığa mahkum değildir.
Eğitim İş emekçiler olarak bordrolarımızı yakıyoruz.
Bu kadar milletin hakkını alanlar, onları kandırıp zevke dalanlar, diplomayla olmaz olmaz hakim olanlar, suçsuzun başına ey dost çöktü mü ise yok, yok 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 soyanlara, soyup kaçıp doyanlara.
Yoksulluk sınırının yarısına olan maaş bordrolarımızı burada yaktık arkadaşlar.